Benim ellerimde bir şey var mı? Yok değil mi? O zaman 1, 2, 3. Ne bu?
O diyor.
Sevdin mi?
Buna dinleyeceğim.
Hadi aç da oynayalım. Bir göster. Arkadaşların da görsün. Evet. Bunu çok istemiştin değil mi Günalp? Aldım senin için. Mutlu oldun mu? <laughs> Öpücük mü attın bana? Ben sana yardım edeyim, bekle. Evet, açtım. Günalp deneyecek şimdi. Oo, Günalp ta nereye gitti? Diğerini mi atıyorsun? <laughs> Yap böyle. Bakalım nereye gidecek.
Olmadı.
Diğeri nerede? 3 taneydi. Topla gel bakalım. Beğendin mi annem? Ne renkmiş onlar?
Turuncu, yeşil mi?
Evet. Bakalım hedefi tutturabilecek misin?
Tutturarım.
Hedef neresi ama?
Çiçeği tutturamam ama
Evet.
şu cama tutturabilirim.
Oo, kapıya kadar gitti. Günah, bu kafandaki ne işareti? YouTube mu? Kim yaptı? Kuaför mü yaptı? Uçtu.
Uçtu gitti. Anne çok beğendim.
Çok mu beğendin? Ha, güle güle kullan. Hadi bir de bay bay yap arkadaşlara.
Bay bay.